Buranın güvenliği ve sağlamlığıyla ilgili de dün İstanbul Teknik Üniversitesi'nden sekiz kişinin geldiği bir heyet, profesör hocalarımız, doçentlerimiz incelemelerini yaptı. En kısa sürede raporlarını alıp ona göre burayla ilgili planlamamızı hızlı şekilde aktivite etmek.
Sektörümüzün üretim üslerinden olan Kahramanmaraş Altınşehir'le ilgili gözlerin çevrildiği İstanbul Teknik Üniversitesi'nden nispeten iyi haber geldi. Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi'ni inceleyen uzman heyet tesisin orta hasarlı olduğunu ve güçlendirme yapılabileceğini tespit etti. Kahramanmaraş Kuyumcular Odası Başkanımız Mustafa Öz, güçlendirme ile ilgili çalışmaların da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin uzman ekibi tarafından yapılacağını açıkladı. Çalışmaların başladığı andan itibaren dört ayda tamamlanması amaçlanıyor. Deprem sonrası Altınşehir'de üretimin durmasının sektördeki talebin yüzde otuz artmasına yol açtığına dikkat çeken Mustafa Öz, yüz yedi bin metrekare kapalı alan içerisinde faaliyet gösteren Altınşehir'de dört yüz elli firmanın faaliyet gösterdiğini, yaklaşık altı bin kişilik istihdam sağlandığını belirtti. Şu ana kadar tesiste Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan gelen heyetlerin incelemeler yaptığına dikkat çeken Kahramanmaraş Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Öz, İTÜ'den gelen sekiz kişilik uzman ekibin incelemelerde tesisin orta hasarlı olduğu yönünde tespitlerde bulunduğuna dikkat çekti. Sayın Öz, Altınşehir'deki güçlendirme çalışmalarının dört aylık bir sürede tamamlanabileceğinin de altını çizdi. Sayın Öz, talep gelmesi halinde üretimin devam etmesi için konteyner kuyumcu kent kurulabileceğini de vurguladı.